Evrenin oluşumuyla ilgili günümüzde en çok kabul gören görüş Büyük Patlama Teorisi'dir. Bu teoriye göre evren başlangıçta çok yoğun bir enerjiden büyük bir patlama sonucunda zamanla genişleyerek oluşmuştur. Bu süreçte nebulalar, galaksiler, asteroitler ve dünyamızın da bulunduğu Güneş sistemi gibi birçok sistem meydana gelmiştir. Asırlar önce uzayı izleyerek gök cisimlerinin konumlarını saptayan kadim gökbilimcilerin yaptığı çizimler ile günümüzde modern cihazlarla yapılan çizimler karşılaştırıldığında bu çizimler arasında anlamlı bir farklılığın bulunduğu görülmektedir. Bunun sonucunda evrenin zamanla genişlediği yönündeki düşünce güç kazanmıştır. Ay'a insanın ayak basmasıyla insanlığın uzaya olan merakı daha da artmıştır. Ay görevi esnasında uzay mekiğinin kat ettiği mesafe bizim için oldukça uzun olsa da aslında evrenin büyüklüğü göz önünde bulundurulduğunda bu yolculuğun oldukça kısa olduğu açıktır. Örneğin günümüz teknolojisiyle Mars'a insan yolculuğu yıllarca sürecek oldukça maliyetli bir görevdir. Nitekim teorik olarak mümkün olmasına rağmen bugüne kadar Mars'a ayak basan bir insan yoktur. Örneğin Mars'a gitmek için 150 metrelik bir Mars gemisi prototipi üretmeye başlayan ve 1 milyon insanın kızıl gezegene seyahatini sağlamayı düşünen Elon Musk bu yolculukla ilgili şunları söylemiştir. Bunun çok zor ve tehlikeli olacağını vurgulamak istiyorum. Zor bir şey ve korkaklara göre değil. Büyük ihtimalle öleceksiniz. Çok zor geçecek. Ancak gerçekleşirse epey ihtişamlı olacak. Galaksiler ve yıldızlar arasındaki mesafeler ışık yılı ile ifade edilmektedir. Işık hızıyla hareket edebilseydik bir saniye içerisinde dünyanın etrafını 7 kez dönebilirdik. Dolayısıyla günümüz teknolojisiyle ışık hızına ulaşmak mümkün değildir. Örneğin Güneş sistemimize en yakın yıldız sistemine ulaşabilmek için ışık hızında 4-5 yıllık bir yolculuk yapmak gerekmektedir. Güneş sistemimizin de bulunduğu Samanyolu galaksisinden dışarı çıkabilmek içinse 100.000 ışık yılı yol kat etmek lazımdır. Galaksimizin en yakın komşusu olan Andromeda galaksisine ışık hızında 163.000 yıllık bir seyahatle ulaşılabilmektedir. Şu anki gözlenebilir evrende 400 ila 500 tane galaksi bulunduğu göz önünde bulundurulursa, aslında evrende ne kadar küçük bir alan kapladığımızı daha iyi anlayabiliriz.